Fotoğraflarla birlikte adresi de atıyorum. Baksana çok benzemiyorlar mı? Tamam.
Ben yarın gidiyorum.
Beraber sevgilim.
Benim arabayla gidelim.
Uzay sana gerek yok.
Ama bence hak ettim ben bu kavuşmayı görmeyi.
Hala aklı fikri magazinde ya. Şş.
Ne var yani? Bu benim eserim değil mi? Hak etmiyor muyum?
Bir tek ateş olsun yanımda.
Tamam.
Ben sabah tırtılın kamyoneti alırım. Erkenden çıkarız yola, tamam mı?
Of. Kalbim çok fena çarpıyor ya.
Gel. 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 Yarın bir gidelim. Geçecek, tamam mı? Hı? Tamam kuşum.
Ben kalkıyorum o zaman.
Uzay. Teşekkür ederim. Biliyorum saçma bir şeyden oldu ama oldu sonunda. Bana bir ömür beklediğim şeyi verdin. Sana hep borçlu kalacağım.
Annene çok sarıl olur mu? Kendi sarılamayışının üzerine benim anneme sarılamayışımı koy. Öyle sarıl.
Tamam.
Sarıl lan sarıl.